Merhaba arkadaşlar. Biz bugün üç renk slime yapacağız ve sonunda o üç rengi karıştırıp başka bir renk elde edeceğiz. Ben mavi ve sarıyı kullanacağım arkadaşlar. Ve yeşil elde etmeye çalışacağım.
Ah.
Ee, ayrıca tıraş köpüğü kullanacağım.
De
Tamam annem, sen de yaparsın. Tıraş köpüğü kullanarak yapacağım.
Yeşil.
Tamam annem, sen de yeşil yaparsın.
Yeşil.
Önceden almıştım mikro yapıştırıcı, bunu kullanacağım.
Anne, yeşil.
Efendim anneciğim. Tamam, yeşil yapınca sana vereceğim, tamam mı anne?
A, yeşil.
Açıyorum.
Hop.
Şimdi üç parçaya böleceğim bu arada arkadaşlar. Amacım renkli bir slime elde etmek ve farklı olmasını sağlamak. Evet, bunun içinde bitti arkadaşlar. Şimdi diğerini açıyorum. Açtım. Birazcık daha bunu ekleyelim. Ve birazcık da bunu ekleyelim. Evet arkadaşlar. Ağzını kapatıyorum bilerek. Biraz sizi bekleteceğim, kusura bakmayın ama kurur eğer ağzını açık bırakırsam. Şimdi hepsini sırayla karıştıracağım. Biraz karıştırıp köpürtün. Bakın ben sırayla üç parçaya böldüğüm için yapıyorum böyle. Bu arada bu boyaları arkadaşlar ben bir nokta yirmi beş T L yazıyordu. bir T L'ye satılan yerler de var. Alabilirsiniz. Tek tek satılıyor. Parmak boyası bunlar. Olabildiğince hızlı yapmaya çalışıyorum sizi bekletmemek için. Evet, bunu da karıştıralım. Arkadaşlar benim tavsiyem, ben önceden deterjanla da şampuanla da denedim. Onlarla da güzel oluyor. Ancak tıraş köpüğü kullanırsanız slime'ınız daha büyük oluyor. O yüzden ben tıraş köpüğüyle yapmayı daha çok sevdim. Size de tavsiyem budur. Sırayla tıraş köpüğünü dökeceğim. Daha iyi çalkalamalıyım. Başaramadım. Evet, bu sefer oldu. Bu da oldu. Ve bu da oldu. Evet arkadaşlar, şimdi sırayla hepsini karıştıracağım.
Ben yanıma su almayı unutmuşum. Şimdi hemen bir bardak su getirip geleceğim. Evet, bunu da karıştırdık. Ve sıra bunda. Evet arkadaşlar. Az biraz hepsine su dökerseniz kıvamı daha iyi olur. Ben buna biraz fazla döktüm hatta. Şuradan suyu alıp bunlara ekliyorum. Buradan da biraz alıp buraya ekliyorum. Evet, biraz sulandırıyorum hepsini. Bunu da sulandıralım. Bunun suyunu dediğim gibi biraz fazla koydum. Umarım bunun kıvamı iyi olur. Çok sulu oldu. Bunu da karıştırayım. O suyu geri yedireyim buna. Ve sıra bunda. En koyu bu olacak sanırım. Birazcık daha su koyacağım. Çok dikkatli su koyun. Benim gibi yapmayın. Heh. Bu sade su, hiçbir şey yok içinde arkadaşlar. Sırf su. Daha pufuduk olsun diye size böyle söyledim. Evet. Ben şimdi bunlardan birini beyaz bırakacağım. Birini sarı yapacağım. Sarıyı açtım. Evet. Sarım aslında biraz yeşil gibi duruyor ama sarı ve maviyi karıştırdığınızda zaten yeşil rengi elde edersiniz bu arada. Buna da mavi koydum. Bakalım şimdi. Önce yeşilimi karıştırıyorum. Sarımı karıştırıyorum, pardon. Sarı renk vermeye başladı. Evet. Sarı rengimi elde ettim. Bakın şöyle göstereyim size. Biraz daha dökelim. Bence tam istediğim gibi olmadı. Beyaz olduğu için tıraş köpüğü rengi direkt açıyor. Birazcık daha belirgin bir sarı olsun istiyorum ben. Evet. Daha güzel oldu şu anda. Şöyle göstereyim size. Şimdi arkadaşlar kaşığımı bir sileceğim. Maviyi deneyeceğim. Mavi direkt renk verdi, görüyor musunuz? Evet. Maviyi de burada denedim.
Mavi de renk verdi. Maviyi de aslında birazcık daha koyarsam daha koyu olur. Çok koydum sanki bu sefer de. İyice karıştıralım, karıştıralım. Zaten diğer tarafı beyaz bırakacağız biliyorsunuz. Şöyle çevireyim ve bu tarafı slime haline getirebiliriz artık. Boraks suyumuzu çalkalayalım. Bakın arkadaşlar, şu anda böyle üç renk oldu. Sarı, mavi ve beyaz. Ben bunları karıştırdığımda yeşil tonlu elde edeceğim. En sonda yapacağım ama bunu. beş damla boraks damlattım. Yavaş yavaş olmaya başladı. Şöyle göstereyim size, anlarsınız. Bakın olmaya başladı. Hızlı hızlı karıştırırsam renkleri karıştırmadan birbirine.
Eşi bu.
Şöyle yapıyorum bilerek ki yeşil rengi anlayabilirsiniz.
Ay bu bir
Evet. Birazcık daha dökelim. Anneciğim bak mavi yaptım. Beğendin mi?
De A. D.
Annem o içme suyu değil bebeğim. Musluk suyu. Musluk suyu içilmez değil mi Efe? Susadın mı sen?
Ay hayır ben de.
Sen de yapacaksın.
De.
Tamam annem, vereceğim birazdan. Evet, slime'ımız mavi renk olmak üzere. Bunu elime alsam şu anda hemen istediğim şekli verebilirim. Ancak ben yeşil de yapacağım için bu sefer kaşık yardımı.
De ben de.
Sen de mi yapmak istiyorsun? Su istiyorsun. Tamam annem.
A bu.
Gel ben su vereyim sana. Gel canım. Ay dikkat et.
Gördüğünüz gibi bu oldu. Şu an hızlı hızlı çekebilmek için bu şekilde bırakıyorum. Ve sıra yeşil, sarıya geldi arkadaşlar. Bunu elinizde alırsanız daha iyi bir slime elde edebilirsiniz. En sonda yapacağım ben bunu. Şu an maviyi siliyorum.
Gayet çok.
Çok mu verdi anneciğim teyze? Şimdi ben yeşili sarıyı yapıyorum arkadaşlar. Hemen sarıyı yapalım. Evet, sarıyı da hemen yapıyoruz.
Ben şu anda maviyi yaptığım gibi sarıyı da yapacağım ama videoyu durduracağım. Sonra beyazı yaparken de başlangıcını göstereceğim size. Ve onu da devam edeceğim. Şimdi durduruyorum arkadaşlar. Birazdan gene devam edeceğim. Arkadaşlar bakın ben sarıyı da yaptım. Şimdi ben beyaza geçeceğim. Beyazı da aynı şekilde yapacağım. Tekrardan videoyu durduruyorum. Çok zaman almasın diye. Arkadaşlar ben beyazı da hazırladım. Diğerleri gibi. Şimdi hepsini sırayla elime alacağım. Ve elimde kıvamlarını iyice oluşturduktan sonra birbirine karıştıracağım.
A, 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 ben de.
Tamam annem, en son bitsin sana da vereceğim.
Hayır, ve.
Arkadaşlar beyazın üstüne şimdi sarıyı alacağım. İkisini birbirine karıştıracağım. Şöyle göstereyim.
Hayır, ben de. Hayır, ben de.
Tamam annem, sen de yapacağım.
Uf, ben
Şimdi iki rengi birbirine yediriyorum. Açık bir sarı elde etmem lazım.
Anne, ve, ga, ga, ga.
Anneciğim dur bebeğim. Sana da vereceğim. Bitince vereceğim.
Oh, oh, ne bu?
Tamam mı anne? Şimdi bunlar birbirine aldı rengini. Şimdi maviyi de karıştırınca bakalım arkadaşlar.
Kop, ayı.
Yeşil olacak mı?
Ayı.
Oğlum. Anneciğim teyzenin yanına git hadi sen.
Hayır.
Bak. Bak teyze sana ne gösterecek. Bakın gökkuşağı gibi bir renk oldu ama ben şimdi bunu yeşil yapacağım.
Efe gel buraya hadi.
Hayır.
Gel, orada kavga yok, gel.
Anneciğim kahveyi kaldırdık. Ya bence böyle de çok güzel oldu. Bakar mısınız? Ama ben bunu yeşil yapacağım. Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum son kez. Yeşil olduğu zaman da size göstereceğim. Bakın ama böyle bile çok güzel rengi. Arkadaşlar ben yeşili elde ettim. Yeşil olmadan önceki hali de çok güzeldi ama bakabilirsiniz.
Hayır, ben.
Gayet güzel oldu. Çok güzel bir slime oldu hem de.
Anne. Anne, ben.
Sesi de çok güzel.
Anne, ben.
Size de tavsiye ederim. Al anneciğim.
Anne.
Al anneciğim. Sen de oyna hadi. Heh.
Heh. Beğendin mi?
Hı hı.
Güzel mi? Şimdi arkadaşlarına ne diyorsun?
Bye çocuk.
Bay bay çocuklar. Bay bay arkadaşlar. Bir daha de anne.
Hmm.
Bir daha de anneciğim. Bay bay çocuklar de.
Bye
Tamam, bir kere daha de bay bay yap bir de.
Bye bye. Bye bye bu çocuk.